Merhaba arkadaşlar, Mediakraft kanalının en çok kazanılan yarışması Bence Bilemezsin. Hoş geldiniz. Bugün yanımızda Neden kanalının sunucusu Hilal var. Hilal'cim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın Melih'ciğim?
İyi bağlan olsun. Hemen bir küçük bir VTR'miz var, onu izleyelim. Sıla kazanmıştı geçen ödülümüzü.
Tamam. Tamam bakalım.
Merhaba arkadaşlar, şimdi kardeşim Rüya'nın iş yerine doğru gidiyorum, onu alacağım. Ardından da Bence Bilemezsin'den kazandığım sinema biletiyle Rüya ile birlikte güzel bir film izleyeceğiz. Teşekkürler Mediakraft, teşekkürler Bence Bilemez.
Gördüğün gibi buradaki ödüller gerçek. Sana kısaca yarışmayı anlatayım.
Evet, inan.
Toplamda 8 tane sorumuz var. Bir soru bilince yukarı doğru çıkıyorsun. 5. sorunun sonunda sana bir iki kişilik sinema bileti veriyoruz. 5.
Wow.
sonunda. Eğer 8'i bilirsen de Boğaz'da 2 kişilik yemek ödülümüz var.
Ay ay.
Bunlar böyle gözüküyor mu biliyorsun. Ödüllerimiz gerçek bizim. Hatta sana jokerlerini gösterelim. Jokerlerin Instagram'a sorma jokerim var. Telefonla arama jokerim var. Yanlış bildiğin soruda da her zamanki gibi yosun yiyerek soruyu doğruya çevirebilirsin.
Yosun ya. <laughs> Gerçekten mi?
Başlayalım mı?
Başlayalım hadi.
Bugünkü yarışmamız Yeşilçam filmleri üzerine. Seviyor musun Yeşilçam filmlerini?
Ya tabii küçükken hep izliyorduk da şu anda.
Aynen. Bakalım ne kadar hakimsin.
Bakalım.
İlk 3 soruda 15 saniye var. 15 saniye kuralı var.
Tamamdır.
Bakalım ne olacak. Hemen ilk soru geldi o zaman. Babacan, Palabıyık ve fabrikatör kelimeleri Yeşilçam'dan hangi oyuncuyu çağrıştırmaktadır? Münir Özkul, Ediz Hun, Hulusi Kentmen, Erol Taş. Başladım.
Hulusi Kentmen.
Eminsin.
Evet eminim.
Birinci soruyu çok güzel bir şekilde biliyorsun. Alkışlar sana geliyor. Gerçekten. Sırada ikinci soru var. Devam edelim mi?
Devam edelim.
O zaman geldi ikinci soru. Hazır mısın?
Hazırım.
Açıyorum. Tosun Paşa filminde Kemal Sunal hangi ailenin bir ferdidir? A. Seferoğulları, B. Tellioğulları, C. Karamanoğulları, D. Dulkadiroğulları. Zaman başladı.
Yani C ve D değil.
Tamam.
Ya Seferoğulları ya Tellioğulları. Ama hangisiydi acaba?
Evet. 8 saniyen var.
Tellioğulları.
Tellioğulları diyorsun ve doğru cevap verdin.
Evet. Oldu.
İkinci soruyu doğru bildin. Emin olmadığın soruda joker kullanabilirsin. Daha çok erken joker kullanmak için belki ama sorular yavaş yavaş zorlaşıyor. Geldik üçüncü soru. Bu soru zaman kısıtlamalı son soru.
Tamam.
Bunu da geçtikten sonra artık istediğin gibi düşünebilirsin. Evet.
Tamamdır.
Hababam Sınıfı filmlerinin yönetmeni kimdir? A. Ertem Eğilmez, B. Kartal Tibet, C. Yavuz Turgul, D. Atıf Yılmaz. Zaman başladı.
Aa, <laughs> galiba A. Şu an
Galiba A diyorsun. Doğru cevap verdin. Ertem Eğilmez doğru cevap 3. soruda ve böyle zaman kısıtlamalı sorular bitti.
A. Süpermiş.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Nasıl duygu?
Şu an mutluyum.
Mutlu musun?
Gerçekten evet.
Bundan sonra artık daha rahat rahat takılırsın.
Beşte miydi sinema?
Daha var. Hilal daha dur ya. 3 tane soru bildin. Evet, o zaman geçiyorum 4. soruya.
Tamamdır hadi.
Türkan Şoray ve Şener Şen'in beraber rol aldıkları tek film hangisidir?
A. Çiçek Abbas, B. Devlerin Aşkı, C. Körebe, D. Sultan.
Şimdi bunda düşme vaktim var değil mi?
Tabii ki istediğin gibi düşünebilirsin. İstersen Joker kullanabilirsin, Instagram'a sorabilirsin. Her şey yapabilirsin şu anda. Muhabbet edebiliriz.
Muhabbet edelim. <laughs>
Muhabbet edebiliriz. Türkan Şoray ve Şener Şen'in beraber rol aldıkları tek film.
Çıktığımız akşam oluyormuş falan. <laughs> Galiba Instagram.
Instagram'a soracaksın.
Aynen sorayım bir. Sorayım mı?
Sen bilirsin. Yani diyorsan Sultan, ya şunu yapabilirsin mesela. Cevap verirsin, yanlışsa yosun yersin.
Aa tamam, süper o zaman.
Öyle bir jokerin de vardı yani.
O zaman Sultan diyorum.
Sultan diyorsun.
Değil mi? <laughs>
D istiyorsan de. Sultan mı diyorsun?
Körebe'yi hiç duymadım çünkü. Sultan sanki daha şey gibi geliyor.
Tamam.
Aynen Sultan diyorum.
Sultan açalım. Bravo.
Gerçekten.
Gerçekten bravo. Türkan Şoray ve Şener Şen'in rol aldıkları tek film Sultan. Bu dördüncü soruydu. Geldik 5'e. Bunu bilirsen sinema bileti sana geliyor.
Tamam.
Hazır mısın?
Tamam süper. Hazırım şu an.
Geldi o zaman. Cilal İbo karakterini canlandıran Yeşilçam oyuncusunun ismi nedir?
Yani bunu hiç düşünmemiştim gerçekten.
Evet.
<laughs>
İhsan Yüce, Feridun Kaya, Yadigar Ejder ve Cevat Kurtuluş. Bütün bu isimler bu arada, bütün bu şıklar Yeşilçam'a ömrünü vermiş büyük ustalar. Hepsini saygıyla anıyoruz. Ama sorduğumuz soru Cilal İbo karakteriydi. Tabii ki zor bir soru.
Evet.
İstersen sallayabilirsin ya da Instagram'a direkt sorabilirsin. Telefonla arayabilirsin. Mesela Orçun bence net bunu biliyordur. Biliyor mudur?
Orçun biliyordur, değil mi?
Orçun biliyordur bence. Bilemem.
<laughs> Ya bilmiyorsa.
Bence bilemezsin zaten yarışmamızın ismi. O yüzden çok da bir şey diyemem. Bence bilemezsin Hilal.
Galiba ben atacağım ve yosun yiyeceğim sonra.
Ne atacaksın? Kime atacaksın?
<laughs> Çok terbiyesizlik olmasın ama atacağım isim. <laughs>
Yok canım, hepsi sonuçta büyük ustalar yani. Hiç terbiyesizlik olmaz.
İhsan Yüce mi desem?
İhsan Yüce demek istiyorsun. Atıyorsun ki yiyorsun.
Şu an atıyorum. Gerçekten yosunu özlemiştim o yüzden.
Tamam, güzel.
Yani bütün bunlar.
<laughs> O yüzden. Açıyorum o zaman. Hadi Hilal söyle bir şey.
<laughs> Tamam, Feridun Kaya.
Feridun Kaya nereden geldin ya İhsan Yüce Feridun Kaya?
İhsan Yüce son.
Karar ver.
Tamam İhsan Yüce.
Feridun diyebilirsin. Bir şey söyle artık.
Tamam İhsan Yüce.
Doğru cevap Feridun Kaya olacak.
Gerçekten. <laughs>
<laughs> Doğru cevap Feridun Kaya olacaktı. O yüzden özlemişsindir. Sana biraz kendi ellerimle biraz koparıyorum şöyle.
Evet. Ama
Bu çok fazla. Aynen. Aynen, aynen. Bu kadar yeter.
bu mu ceza?
Cezamız bu.
<laughs>
Onu yiyorsun. Hepsini bitirmen gerekiyor ki yarışmayı yapmak için. Devam edeyim mi? Özlemişsindir. Devam ediyorum.
Hmm.
Yosun yedin ama iki kişilik sinema biletini kazandın çünkü 5. soruyu geçtin. Buyurun. Hayrını gör inşallah.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler Melih'ciğim.
Bizi hatırlarsın sinemada.
Tamam.
Geldik 6. soruya. Toplamda 3 tane sorum var.
Hı hı.
2 tane jokerim var. Bakalım büyük ödülü alacak mısın? Sence alacak mısın?
Bilmiyorum, alabilirim bence ya.
Bakalım. Geldi 6. soru. Türk sinemasında bugüne kadar en fazla filmde oynayan aktör kimdir? A. Cüneyt Arkın, B. Şener Şen, C. Kemal Sunal, D. Tarık Akan. Yosun bittiği için artık yani kafanı atma gibi bir ihtimal yok. Yani o yüzden tabii yanlış söylersen artık yarışma bitiyor senin için.
Yanlış söylersem gidiyorum.
İstersen Instagram'a sorabilirsin, telefonla arayabilirsin. İki tane jokerin hala var. Eminini sen de söyleyebilirsin. Sence kim bu arada? Yani kime yakınsın?
Ya benim düşündüğüm Cüneyt Arkın.
Hı hı.
Öyle bakıyorum ama tabii Tarık Akan gibi, evet.
Da çok film çekmiş olabilir.
İkisinin arasında kalıyorum şu anda. Kemal
Kemal Sunal değildir diyorsun sen.
Sunal da
Şu an ben kafanı karıştırmak için bu arada onu söylüyorum. Yani belki de değildir gerçekten.
yani Cüneyt Arkın gibi geliyor bana ya. Ama yine de böyle direkt söylemek istiyorum ama A'ya da koymuşsunuz onu.
Söylemek istiyor musun peki Cüneyt Arkın diye?
O yüzden bir şüphe ediyorum yani. İnsanların direkt hemen onu atlasın gibi bir düşüncesi de olabilir yani.
Evet.
Ama bu da bir trik olabilir. Hiçbir fikrim yok yani.
Her şey hayat aynen.
<laughs> Bilemezsin gerçekten.
Bilemezsin.
<laughs> Bilemiyorum.
Hayat.
Galiba telefonla joker hakkımı Orçun'u arayacağım.
Kimi arayacaksın? Orçun'u arayacağız.
Evet.
O zaman nedir ve nedenin, nesi diyeyim, yönetmeni, her şey, kalbi.
<laughs> Yönetmeni, yazarı. Evet, kalbi.
Evet, kalbini Orçun'u o zaman arayacağız. O zaman buyurun Orçun Bey'i arayalım.
Evet. Tamam, arayalım hemen.
Hoparlörü de alırsan.
Tamamdır.
Alo.
Orçun merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim. Şimdi yarışmadayım da sana bir soru sormak istiyorum. Çünkü senin bileceğini düşünüyorum bu soruyu.
Tamam.
Tamam mı? Soruyorum.
Dinliyorum.
Tamam. Bir dakika bir şeyimiz yok değil mi süremiz?
Başla.
Var, tamam.
Var var, süren var. Başladı.
Türk sinemasında bugüne kadar en fazla filmde oynayan aktör kimdir? Cüneyt Arkın, Şener Şen, Kemal Sunal, Tarık Akan.
Cüneyt Arkın.
Cüneyt Arkın. Ben aynısını düşünmüştüm. Tamamdır. Söylüyorum. Eminsin değil mi?
Emin yani çok büyük ihtimalle Cüneyt Arkın.
<laughs> Tamamdır.
Selamlar Orçun. Görüşmek üzere.
Selamlar Melek. Görüşürüz.
Evet, bakalım Orçun doğru cevap vermiş mi? Orçun'a güveniyorsun herhalde.
Güveniyorum tabii.
Yani söylemeye gerek yok.
Evet.
O zaman açıyorum. Cüneyt Arkın doğru cevaptı. Sen de bunu biliyordun zaten aslında ama Orçun'a güvendin.
Evet. Tabii Orçun'dan teyit almak benim için çok önemli. <laughs>
Evet, o zaman iki soru kaldı, bir joker kaldı.
Vay canına.
Durum kritik.
Evet.
Yani direkt söyleseydin bu kadar kritik olmayacaktı. Şu an durum kritik oldu. Aslında biliyordun soruyu ama joker kullanmak istedin.
Evet.
Ben de bu konuda yardımcı olmadım. Geldi 7. soru. <laughs> Ne demek?
Teşekkürler.
Türk sinemasının ilk korku gerilim filmi hangisidir? <laughs> Biraz kazık olmuş, biraz kazık olmuş evet.
Gerçekten. <laughs> Gerçekten mi ya?
A. Pusu, B. Çığlık, C. Gece, D. Karanlık. Türk sinemasının ilk korku gerilim filmi. Gerçekten biraz kazık olmuş soru. Yani hazırlarken bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim ama
Hiçbir fikrim yok.
aslında moral bozmaya gerek yok. Hala bir tane şeyim var. Joker'in hala var bir tane. Instagram'a sorabilirsin hala. Ki arkadaşlarımız çok güzel Google'luyorlar. Net doğru cevabı da veriyorlar ama sen bunu son soruya saklamak ister miydin, istemez miydin?
Evet.
O da başka bir konu gerçi. Ne gibi geliyor sana?
Ya şu an Çığlık değildir gibi geliyor.
Çünkü çığlık hani Scream'den almışımdır diyorsun.
Evet. Aynen.
Aynen.
Bir B'yi attık. Karanlık çok şey geliyor böyle hani. Karanlık ne yani?
Çok bariz mi?
Evet. Pusu veya gece. Ya
Hı hı. Ama hangisidir sence?
sanki pusu gibi geliyor. Çünkü hani düşününce gece de öyle çok
Hiç yani. Bu arada hepsi olabilir yani.
beğenmedim seni.
Hani sonuçta korku gerilim filmi diyoruz.
Evet. Sallamayayım mı?
Sen bilirsin, ben burada hiç şeyim ya, ben pusu.
Pusu demeyi düşünüyorum. Veya evet.
Yani bence Joker de kullanabilirsin. Yazık. Buraya kadar geldin yani.
Tamam o zaman Instagram jokerimi kullanayım. Aynen.
Instagram o zaman hemen bunun fotoğrafını çekiyorsun.
Tamamdır.
Instagram takipçilerine yolluyorsun ve bir dakikan daha sonra başlıyor.
Paylaştım.
Ben de çıkmadım daha. Evet.
Hadi.
Evet. Bakalım ne diyecekler. Hilal bir dakikanı daha başlatıyorum. Bakalım ne diyecekler. Şu an yorumlara bakabilirsin bu arada.
Tamamdır.
Hatta ben de bakacağım senin postunun yorumlarına. Henüz daha bir şey yok.
Hiçbir şey yok, evet.
Evet Hilal, cevaplar geldi.
Evet.
Ne diyorsun? Yani karanlık diyen var, çığlık diyen var. Hatta sizin ekipten Ufuk sanırım çığlık demiş.
Evet, çığlık demiş. Yani Ufuk'a da güvenirim zaten.
Ufuk'a da güveniyorsun.
Bir de çoğunluk çığlık demiş. Ben hiç öyle düşünmemiştim. Tabii senin de dediğin gibiymiş aslında.
Yok ondan değildir bence de. <laughs> Bence ondan değildir de. Çığlık mı diyorsun bu arada?
Çığlık diyeceğim, evet, bu kadar.
O zaman çığlık diyorsun ve doğru cevap 7. sorunun sonunda çığlık diyerek doğru cevap verdin. Bütün yorum yazanlara teşekkür ederiz.
Evet, teşekkürler.
Geldik son soruya. Boğaz iki kişilik yemeği Hilal kazanacak mı kazanmayacak mı? Sorumuz zaten bu. Baştan beri sorumuz buydu. Ve geldi son soru.
Şu an jokerim yok değil mi?
Aslında Joker'in yok. Bence çok zor bir soru değil. Yani 7. sorudan çok daha kolay bir soru. Eğer film izlemişsen.
Gerçekten.
Ama benim çok beğendiğim film olduğu için son soruyu aldım bunu. Aynen. Kibar Feyzo filminde Feyzo nereliydi? A. Ceyhan, B. Çınar, C. Harran, D. Midyat. Biliyor gibi baktın.
Şöyle, izledim tabii ki izledim. Ama dikkatli izlemek diye bir şey var tabii ki <laughs> yani.
Neye yakınsın peki?
Neyse şu an bir düşüneceğim.
Tamam düşün.
Vaktim var nasıl olsa.
Vaktim var ya, vaktim var ya. Son sorudayız.
<laughs> Son soruya kadar gelmişim yani, biraz düşüneyim.
Vaktim var. Evet. Hatta bak kimseye vermem. Bir tane ipucu vereyim. Filmle alakalı yani çok kült olmuş bir söz öbeği var yani ve orada geçiyor yani nereli olduğu. Yani aslında bunu izlemek için filmin nerede olduğunu bilmeye gerek yok. Zaten kendisi bir yerde söylüyor filmde. Söyle, ben bilmiyorum bir şey. Vallahi ben bir şey söyleyemem.
Göz kırp.
Ben bir şey söyleyemem.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorlar ama.
Bir şey yapmıyorlar. Burada böyle ödül veriyoruz be. Ceyhan mı? Harran mı? Midyat mı? Çınar'ı attık. Ceyhan mı? Harran mı? Midyat mı?
Hiçbir fikrim yok.
Söyle bir şey.
Ceyhan diyorum.
Ceyhan diyorsun. Fakat ne yazık ki <laughs> olmadı. Bence bilemezsin Hilal. Bu arada Kibar Feyzo'da şöyle bir muhabbet vardı.
Kaybettim.
Feyzo işte maaş almaya gidiyor bir yere. İşte az para alıyor. İşte şey muhabbeti vardı işte. Onlar sendikalı diyor. Onlar sendikalıysa ben de harranlıyam falan muhabbeti vardı. Çok kültleşmiş bir ben harranlıyam muhabbeti vardı ama bilemedin.
Oradan tabii. Tabii.
Canın sağ olsun. Bence sinema birlikte kazanmak da iyiydi ama gerçekten seni konuk etmek çok güzel.
Aynen öyle.
Her zaman bekleriz.
Aynı şekilde.
Hatta ekibin diğer kanallarını da bekleriz.
Tabii ki.
Onları da zorlamak isteriz burada. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Neden kanalında Neden Öpüşürüz isminde çok eğlenceli bir video var.
Evet.
Tam burada izleyebilirsiniz. Hilal döktürmüş. Hatta bir konuk oyuncumuz da var orada.
Evet, Yılmaz Kunt.
Aynen. Burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bence bilemezsiniz ya.
Görüşürüz. <laughs>